Merhabalar, bugün Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü İHA-0 Sportif Amatör Lisans tipinde pilot yeterlilik testini kaydedeceğim. YouTube'da bununla ilgili sınav sorularını içeren bir videoya rastlamadım. Dolayısıyla faydalı olabileceğini düşündüm. Öncelikle Google'a SHGM yazıyoruz. Ardından shgm.gov.tr'ye ana sayfaya giriş yapıyoruz. Sonrasında isterseniz üst taraftaki iha seçeneğinden, isterseniz alt taraftaki insansız hava aracı bölümünden insansız hava aracı portalına geçiş yapıyoruz. Bu kısımda daha önce kayıt yaptırmadıysanız bilgilerinizi girerek kayıt oluşturmanız lazım. Ben daha önce kayıt oluşturduğum için giriş yap kısmını kullanacağım. TC kimlik numaranızı ve önceden belirlediğiniz şifrenizi girip giriş yapa basmanız lazım. Ben giriş yaptıktan sonra videoyu devam ettireceğim. Bilgilerinizi girip giriş yap dedikten sonra karşınıza böyle bir sayfa çıkacak. Daha önce bu siteye giriş yapmadıysanız size yaklaşık 1,5-2 dakikalık olması lazım. Zorunlu bir video izletiyor. Video izledikten sonra tarayıcınızın ayarlarını silmediğiniz sürece bir sonraki girişlerinizde tekrar video izlemenize gerek kalmıyor. Sonrasında buradan iha pilot kayıt başvurusu seçeneğine tıklıyoruz. Ardından buradan lisans tipini seçmemiz gerekiyor. Bizimki iha0 sportif amatör olduğu için değiştirmiyoruz. Bu kayıt numarasını bize sivil havacılık otomatik olarak tahsis edecek. Ardından bir vesikalık resim yükledikten sonra bu kutucukları da işaretleyerek SHGM'ye gönder seçeneğine basıyoruz. Sonrasında 1-2 gün içinde bize mail yoluyla olumlu veya olumsuz sonucu iletiyorlar. 20 soruluk bir sınav, 70 puan ve üzeri alan adaylar başarılı kabul ediliyor. Sınav sürecinde herhangi bir sebeple sayfadan ayrıldığınızda 24 saat içinde tekrar sınava giremiyorsunuz. 24 saat ardından tekrar sınava girme hakkını kazanıyorsunuz. 70'ten daha düşük bir puan alan adaylar için de aynısı geçerli. Her sorunu 5 puan olarak kabul ettiğimizde tabii bu 70 puan durumu. Sınava başla diyoruz. İnsansız hava aracımı emniyetli bir şekilde uçurmak benim yasal sorumluluğumdur. Evet, bu sorumluluk tamamen pilota aittir. İnsansız hava aracımı sürekli gözümün önünde olacak şekilde uçurmalıyım. Uçuş sırasında insansız hava aracımı görmeliyim. Evet, doğru, çünkü oluşabilecek zararları minimuma indirmek için aynı zamanda insansız hava aracını da görmemiz lazım. Bunun için 500 metreden daha uzak mesafeye de göndermememiz gerekiyor. Drone'un üzerindeki kameradan drone'u yönlendirmek yeterli değildir. Aynı zamanda görmemiz lazım. İnsansız hava aracımı görebilmek koşuluyla 120 metreden daha yükseğe çıkartabilirim. Yanlış. 120 metreden daha yükseğe çıkartmak yasal değil. Drone'unuzun 500 veya daha fazla metre yüksekliğe çıkabiliyor olması bize bu yasal hakkı vermiyor. 120 metreden daha yükseğe çıkartmak yasal değil. İnsansız hava aracımı uçak, helikopter, balon ve benzeri yakında uçurabilirim. İnsansız hava aracım boyut olarak çok küçük olduğundan dolayı çarpsam da hava aracından herhangi bir zarar meydana gelmez. Yanlış. Hatta daha önce bir havalimanı yakınında uçuran bir vatandaşın uçağın pervanelerine çarptırması sonucunda uçak acil iniş yapmıştı. Bu tarz ciddi hasarlara yol açabiliyor. Dolayısıyla havalimanı yakınlarında kesinlikle uçurmamanız lazım. Zaten 9 kilometre yarıçapında uçurmak yasak. Oralarda da izin alamazsınız diye biliyorum.
Meydana gelmez demiş. Hayır olacak cevabı. İnsansız hava aracın batarya kapasitesiyle kaç dakika uçuş yapabileceğini bildiğimiz için kısa, kısa uçuşlarda batarya seviyesini izlememe gerek yoktur. Yanlış. Bayat batarya diye bir durum vardır. Yani bayat şarj. Şarj ettikten birkaç haftadan sonra bataryanın içindeki şarj bayatladığı için daha kısa süre sizi idare edebilir ve bataryanın kullanım ömrü giderek azalacağı için bir drone'un normal uçuş süresinin 25 dakika olması bizi yanıltmamalı. Birkaç ay sonra bu süre giderek azalacaktır. Dolayısıyla sürekli batarya seviyesini izlememizde yarar vardır. Bataryaları da %30'un altına indirmemek her zaman drone'un ve bataryanın sağlığı için önemlidir. İnsansız hava aracımı 120 metreden daha yükseğe çıkarmadığım sürece canlı cansız varlıklara 50 metreden daha yakın mesafede uçuş yapabilirim. Yanlış. Hiçbir varlığa 50 metreden daha fazla yaklaştırmamamız gerekiyor. İnsanları özel yaşamlarında görüntülediğimde ses veya görüntülerini kaydettiğimde özel hayatın gizliliğini ihlal etmiş sayılırım demiş. Doğru. İzni olmadan hiç kimseyi kaydedemeyiz. İnsansız hava aracımı amatör olarak hobi amaçlı ürettiğim için insansız hava aracı kayıt sistemine kaydetme sorumluluğum yoktur. Herhangi bir amaçla ürettiğiniz veya temin ettiğiniz insansız hava aracını 3 gün içinde teminin ardından 3 gün içinde Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün insansız hava aracı kayıt sistemine kaydetme sorumluluğumuz vardır. Dolayısıyla bu soru yanlış. İnsansız hava aracımı pervane diğer parçaları uçurmadan önce kontrol etmem gerekmiyor. Çalışmıyorsa zaten uçmaz. Bariz şekilde yanlış. Devam ediyorum. İnsansız hava aracımın gövdesine, motorlara, pervanelere veya insansız hava aracının uçuşunu doğrudan etkileyen diğer kısımlara ancak kullanım kılavuzuna uyduğum takdirde modifikasyon yapabilirim. Doğru. Çok uzun binalar, TV vericileri, yüksek gerilim enerji hatları, yoğun metal ve manyetik alanların insansız hava aracım arasında kontrol bandına herhangi bir etkisi bulunmamaktadır. Yanlış. İnsansız hava aracının kumanda ve araç arasındaki bağlantısına etki eder. Bunların çok yoğun olduğu alanlarda menzil de kısalır. Dikkatli uçuş yapmanız gerekir. Kimi durumlarda GPS'ten kopup ATTI durumuna geçme durumu bile söz konusu olabiliyor. Dolayısıyla hayır olacaktı. İnsansız hava aracımı insan veya yapılara çarptığımda 48 saat içinde durumu Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'ne bildirmekten yasal olarak sorumluyum. Doğru. Devam ediyorum. Pek bir açıklama gereksinimi hissetmedim. İnsansız hava aracıyla yaptığım uçuşları Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü tarafından yayınlanan İnsansız Hava Aracı Sistemleri Talimatnamesi'ne uygun şekilde gerçekleştirmem gerekir. Doğru. Zaten buradaki sorulan soruların tamamını oradan elde ettiğimiz bilgiler ışığında dolduruyoruz. Sivil Havacılık Talimatnamesi'ni de ayrıyetten tamamını okumanızı tavsiye ederim. İnsansız hava aracımı 120 metreden daha yükseğe çıkarmadığım sürece meskun mahal, kalabalık veya çok kalabalık bölgelerde Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nden izin almadan uçuş yapabilirim. Yanlış. Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nden izin alarak da buralarda uçuş yapmak sıkıntılı. Çünkü yani zaten oralara, o bölgelerde izin almaya çalıştığınızda İzin vermeleri gayet düşük olasılık. Ayrıyetten Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nden izin almadan hiçbir yerde uçuş yapılamaz. İsterseniz bomboş bir alan olsun, dağlarda veya işte deniz vesaire hiç kimsenin uğramadığı yerlerde bile sivil havacılıktan izin almadan uçuş yapmamız yasal değil. Dolayısıyla hayır olacak. İnsansız hava aracının kullanıcı rehberinde belirtilen azami kalkış ağırlıkları batarya ve kamera ağırlıklarını içermemektedir. Yanlış. Batarya ve kamera ağırlığı dahil olmak üzere azami ağırlık kullanıcı rehberinde belirtilir. Bunun üzerinde bir ağırlıkla drone'u uçurmak ya da insansız hava aracınızı uçurmak yasaktır. Yani ek bir ağırlık takmanız veya işte sosyal medyada zaman zaman karşılaşıyoruz işte markete gönderip ekmek almak vesaire, üzerine bir şeyler takıp bir yerlere göndermek, farklı uçuş atmosferleri yakalamaya çalışmak bu şekilde yapıldığında yasaktır, yanlıştır. Dolayısıyla kamera ve batarya ağırlıklarıyla beraber yazan kullanıcı rehberinde yazan azami kalkış ağırlığını aşmamamız gerekir. Dolayısıyla yanlış olacak sorunun cevabı. 18 yaşından küçük olan insansız hava aracı kullanıcılarının kanuni mümessilleri insansız hava aracı kendilerini kullanmadığı sürece hukuki ve cezai sorumlulukları kabul ettiklerine dair taahhütname imzalamalarına gerek yoktur. Yanlış olacak. 18 yaşından küçük bireylerin bu sivil havacılık şu anki yaptığımız testin bulunduğu sayfada pilot kayıt sürecinde bu testi yapmaları, bir adet vesikalık fotoğraf eklemeleri, ayrıyetten noter onaylı kanuni mümessilin imzasını barındıran bir taahhütname yüklemeleri gerekiyor. Dolayısıyla kanuni mümessilleri 18 yaşından küçük bireylerin verdiği ve vereceği zararları kabul ettiğine dair bir kanuni taahhütname imzalayarak noter onaylı şekilde bunu sisteme yükleyerek sorumlulukları kabul etmeleri gerekiyor. Kendilerinin uçurmasına, yani uçurması şartı yok burada. O yüzden hayır olacaktı cevabı. Havaalanı ve heliportlara 9 kilometre mesafeden daha yakın bir alanda yerden yüksekliğine bağlı olmaksızın Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nden izin almadan uçuş yapmamam gerekir. Doğru, buralarda yani daha önce de açıkladığım gibi hiçbir şekilde izin almadan uçuş yapamayız. İnsansız hava aracımı 120 metreden daha yükseğe çıkarmadığım sürece 500 metreden daha uzak mesafeye gönderebilirim. Yanlış, çünkü hem 500 metreden daha uzağa göndermemiz mesafe olarak kısıtlanmış durumda hem de gözle görülebilir mesafede uçurmamız gerekir. Buna hava koşulları, yağış durumu, sis, bulut vesaire etkilidir. Aynı zamanda rüzgara da dikkat etmenizi öneririm. Dolayısıyla sorunun cevabı yanlış olacaktı. İnsansız hava aracımı yağışsız ve en az 2 kilometre görüşe açık havalarda kullanmalıyım. Doğru. Zaten yağışlı havalarda uçabilen drone sayısı oldukça az. Bununla birlikte 2 kilometre görüşe açık havalarda kullanmamız gerekiyor. İnsansız hava aracımı insan ve yapılardan en az 50 metre uzaklıkta uçurmam koşuluyla gece saatlerinde kullanabilirim. Yanlış olacak. Güneşin doğuşuyla batışı arasındaki saatlerde uçurmamız lazım. Havanın aydınlık olduğu ve 500 metre görüşe açık alanlarda uçurmamız gerekiyor.
Tam puan aldık. Sınavımızı bitiriyoruz. Ardından bir adet vesikalık resim yükleyip SHGM'ye gönder diyeceğiz. Bu kutucukları da işaretledikten sonra. Bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Faydalı olduysa ne mutlu.